Bu gece güvercinlerin sesini çizdim. Bu gece güvercinlerin sesini çizdim. Delik deşik duvarlardan senin gölgeni tanıdım. Bir şarkı söyledim. Ben iki telle şarkı söyledim. Ve sevdiğim kadının mavi renkli el yazısı benim yorgun şarkımın sözlerini renklendirdi. Mehtabın nefesi gri olana kadar şarkı söyledik seninle. Çizdiğim resimlerde sesini gördüm. Mehtap, Mehtap bütün gece çevremde çocukluğumu çizdi. Keşke yağmur yağsa. Ah, keşke yağmur yağsa. Toprak kokusu kuşların şarkılarını renklendirecektir. Toprak kokusu kuşların şarkılarını renklendirecektir.